Stashtv kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok beklenilen mod paketi videosunu çekiyorum. Gerçekten çok beklendi arkadaşlar. Ben de sizi kırmamak için, bekletmemek için daha fazla bu mod paketi videosunu çektim ve yayınlayacağım. Bu mod paketinde neler var derseniz arkadaşlar gösterelim. Şöyle Vice City hud modu var arkadaşlar. Parayı görüyorsunuz, fazlalık sıfırlar silinmiş bir şekilde. Cam barı pembe. Ondan sonra harita falan yuvarlak bir şekilde şöyle. Bu addon'dan dolayı gerçi şu harita. Onun harici yol modu var. Bu Elegy bu arada, gördüğünüz araç Elegy arkadaşlar. Size mod paketinin içinde FP modu da var arkadaşlar. Direkt FP modu da kurmadan benim modlarımı indirerek sahip olabileceksiniz. Bu arada gişeler açıldı. Uzun zamandır gişelere bekliyorduk. Şöyle oyun sesini biraz kısıktan sonra gişe kural ihlali yapmadan yolumuza devam edelim. Yol modunu görüyorsunuz. Oyunun sesi çok mu açık ya? Biraz açık geldi bana. Bu arada görüyorsunuz bullet arkadaşlar bu. 4 tane araç falan. Hatta hepsi gözüktü, çok iyi bak. O da arkadaşlar BMM modu. Bendeki Elegy şu an. O zaman gidelim biraz paintball'u gösterelim. Bir gidelim silahları tanıtalım. Onun harici sabah olsa aslında daha güzel olabilirdi. Sabahları daha güzel gözüküyor. Arkadaşlar bu arada bana referans olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere referansım açıldı. YT-STASH yazarak. Hatta çoğu arkadaş bilmiyor. Şuradan OOC Market yazıyoruz. /OOC Market referans belirle kısmına YT-STASH yazıyoruz ve bana referans olmuş oluyorsunuz. Sizden hiçbir ücret alınmıyor arkadaşlar. Sadece harcama yaptığınız zaman bana destek olmuş oluyorsunuz. Sadece destek için yani, bir şey kazandığınız olmuyor. Ama bir şey de gitmiyor yani. Bu da Elegy arkadaşlar. Böyle farklı farklı modifiyeler yapabilirsiniz kendi kafanıza göre. Bunlar gördüğünüz Elegy arkadaşlar. Elegy modları. Dediğim gibi istediğiniz göre kendi kafanıza göre şekillendirebilirsiniz. Gerçekten gayet hoş gözüküyor. Ne açabilirim? Mikrofon düştü arkadaşlar, kusura bakmayın. Polis departmanı açalım. Deagle olsun. AK daha çok kullanıyor. AK olsun. Bir de Shotgun olsun. Shotgun hangisi? Şurada. Deagle arkadaşlar bu. Shotgun. Bu da AK. O zaman biraz oynayalım. Zırh barı falan da var burada gördüğünüz üzere. O zaman biraz oynayayım arkadaşlar. Siz de seyredin modları falan. Daha sonra görüşmek üzere.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire.
Oh partigiano. E se muoio da partigiano, tu mi devi seppellire e seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fiore.
Evet arkadaşlar, şimdi bu modların kurulumuna geçelim. Nasıl ben bu modları kuracağım diyorsanız eğer onu da gösterelim. Zaten 3 şekilde ayırdım arkadaşlar ben. Models'in içine atılacaklar, modloader'in içine atılacaklar ve oyun dosyasının içine atılacaklar diye. Size yorumlar kısmında bir link vereceğim arkadaşlar. Onu indirdikten sonra böyle bir şey çıkacak karşınıza. Sihirbaza tıklayacaksınız arkadaşlar. Son dediniz. Ben şimdi yapmayacağım. Zaten bu gelecek direkt önüme. Bu geldikten sonra arkadaşlar direkt buradan da sihirbaza tıklamadan direkt buradan da halledebilirsiniz. Modelin içine atacaklarınız zaten yazıyor burada. Oyun dosyasının içine giriyoruz arkadaşlar. Oyun nereye kuruluysa oraya girdiniz. Models'i açtınız ve Models'in içine bu verdiğim dosyaları kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Ben atmayacağım şimdi. Daha sonra modloader'e giriyoruz arkadaşlar. Bunun modloader'ı kurmanız lazım bu arada. Cleo falan da kurun arkadaşlar. Bunları falan da veririm yani. Onlar şu anlık pek önemli değil. Pek önemi yok onların da. Cleo'lar isterseniz onları da veririm. Modloader'ın içine girdik. Bu arada FP modu bu arada görüyorsunuz arkadaşlar. Şunu kullanmayın. Şu time SYC 1'i kullanmayın arkadaşlar. Bunu silebilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Girdiniz. Şöyle kopyalıyorsunuz. Hepsini bunun içerisine atıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra oyun dosyasının içine atılacaklar var arkadaşlar. Bunu da geliyorsunuz. Hepsini alıyorsunuz ve oyun dosyasının içine atıyorsunuz arkadaşlar. Yani hiçbir klasöre girmeden. Kurulum bu kadar basit arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Discord sunucum var. Sunucuma katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.